Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Shib Coin'i analiz edeceğim. Shib Coin'i daha önceden ben bir vadelisinde çizmiştim. Şu anda aynı grafiği açmak istiyorum ve sizlere de tek tek çizimle anlatmamak için, yani zamanınızı almamak için video hazır halde gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar KDC değerlerimiz var. Güzel. 76'larda geziyor 4 saatlik. Para giriş grafiği gösteren grafiğimizde eksi 4'lerde geziyor. Sıfırları siz dikkat edersiniz. Eksi 4 diyorum. Anlayın yani. Çift sıfır olduğunu. Şimdi arkadaşlar bizim önemli olan bir direnç bir bölgemiz var. 73-75'in üzerinde mum kapatması bizim için pozitif olacak. Yani yaklaşık 4 saatlik kapanış için 23 dakika var. Bu da güzel bir şey. Yani şu fiyatın üzerinde olması gerekiyor. Peki bizi bundan sonra neler bekliyor diyecek olacaksanız, ben 4 saatlikte grafikte teknik olarak şu önceki çizmiş olduğum 80 bölgesi dirençler olur. Tamam, bir sonraki pump'ında karşılaşacak. Eğer ki bu üçgen yapının şu düşen trendin çizgisine geldiği bölgelere 78 bölgesi, daha sonra 80 bölgesi direnç olarak çalışır. İlk öncelikle biz şu 73 bölgesinde, yani 73-76 bölgesinde sağlam bir mum kapanışları geldikten sonra mum kapanışından sonra ekstra 3 tane 4 saatlik mum kapanışı gelirse bizim için daha bir pozitif olur ve 73 destek olarak çalışarak yukarıya kademeli şekilde gider. Peki burada CMF'den ziyade diğer indikatörlerimiz ne cevap veriyor, onlara bakalım. Burada aslında arkadaşlar ben çok derin şeyine gitmek istemiyorum. Halen bir düşen kanal yapı içerisinde haftalıkta bu. Şöyle baz alalım. Grafiği sıfırla diyelim. Şöyle de bir yapımız var. Hadi bu gitmeyeceği anlamında değil tabii ki, bu genel haftalık bir grafik ve uzun vadede şu anda dipleri yapmış olabiliriz. Neden dipleri de yapmış olabiliriz? Çünkü şu düşen kanalın orta çizgisi dediğimiz kesik kesik çizgiler var ya, şu anda onun tam o seviyesinde tutunuyoruz. Şurayı da zaten 49'u bir test etti. KDC değerlerimiz güzel. Haftalıkta eksilerde. RSI 50'nin de üzerine atarsak bir sonraki haftalarda gelecek Ekim ayında, Eylül ayında, pardon, Eylül ayı mıydı? Aynen Eylül Ekim ayında, Ekim ayında arkadaşlar daha güzel bir pozisyonlar görmüş oluruz. Yani yükseliş pozisyonlarını. Şimdi arkadaşlar 4 saatlikten ziyade bir de günlüğümüze bakalım. Günlük ne durumda? RSI'miz yükselmeye çalışıyor. RSI elinin üzerine atarsa bu bizim için pozitif olacak. Yukarıdan bir baskı yok. Şeyimiz güzel. KDC değerlerimiz yukarıya çıkıyor. Bu da güzel.
Buradan sizlere ne gösterebilirim? Coin Vision'u kullandığım indikatörü var. Daha ala geçmiş mi? Şu anda ala geçmemiş durumda. 4 saatlikte halen satış baskısı ama fark et, bu bulutun daraldığını gösteriyor. Ve bizim için RSI 50'nin üzerine atması güzel bir şey. Trendin başlangıcı. Biz bunu geçelim. Hadi bu indikatörümüzü es geçtik. Burada kullandığım Trend Hoca'nın var. Onun indikatörünün. Bu bizim için arkadaşlar 4 saatlikte Shiba'nın satışların bittiğini gösteren grafik var. Şu mavi artı işaretleri. Şu da dibi yaptığını gösteriyor. Buralardan yükseliş başlayacak. Fakat bu yükselişler birden pump olarak devam ettirir mi bilemiyorum ama ben genel anlamda size analiz edeyim de 73 bölgesini söylemiştik zaten. 80'ler direnç olarak çalışacağını. Önemli olan şu bayrağın kırılımı sonrasında bayrak kırılımı, üçgenin kırılımıyla diyelim. Üçgenin kırılımıyla beraber yukarıya doğru bir yükseliş ve bunun derinliği kadar gideceğini düşünüyorum ve bu bölgede 93 bölgesine tekabül ediyor. Peki bizde bu bölgeler böyle. İndikatörümüz 4 saatlikte halen ala geçmemiş. 3 saatlikte ala geçmemiş. 2 saatlikte ala geçmemiş. 1 saatlikte al sinyali gelmiş. Al sinyalini ne zaman yapmış? 72 bölgesinden yapmış. Evet, şimdi size buradan güzel bir örnek vereceğim. KDC değerlerimiz aşağıdayken görüyorsunuz. Bakın hem KDC değerlerimiz aşağıda, RSI 50'nin üzerinde tutunmaya çalışıyor ve tutunduktan sonra belirli bir trend oluşumuna gidiyor. Yani bu da yükselişi yavaş yavaş getiriyor. Bu günler sonra fark edeceğiniz olay ama mantığını anlarsanız çözersiniz demek istediğimi. Günlükte diyorum pardon, bir saatlikte ala geçmiş durumda. Zaten 45 dakikalıkta aldı. Böyle bir 4-30 dakikalıkta aldı. Hatta 30 dakikalıkta satış baskısı var. Bu da normaldir zaten bakın. Şimdi görüyor musunuz? Şu anda hem satış yiyor ama ben size örnek veriyorum 15 dakikalıkta bak. KDC değerleri aşağı düşmüş. RSI 50'nin üzerinde tutunuyor. KDC değerleri buradan tekrardan yukarıya hareket etmesi için zemin hazırlıyor bir sonraki mumlar için. Bu Shiba için güzel bir hareket. Yani güzel, 15 dakikalıkta altına gitmeyelim. Tabii ki bu ilerleyen saatlerde 4 saatlik 3 saatlik grafiklerde al yakacaktır. Zaten 73'ün üzerinde kalıcı olduğu sürece. Peki biz bunun başka niye yöntemiyle bakalım? Kıvanç Hoca'nın kullandığım bir indikatörü var. Bu indikatörümüzde de Kıvanç Hoca'nın yapmış olduğu. Ben arkadaşlar şu şekil, ben tekniğimi çizerim, bilgimi, birikimimi. Daha sonra indikatörlerin verdiği sinyallere, verileri de eşleştiririm. Yani 10 tane veriye bakıyorsam bunların kaç tanesi pozitif olup olmadığını değerlendiriyorum. 5 tane pozitif ya da 6 tane pozitif veri varsa benim için yön yukarı olacağını işaret eder. Zaten bu Düşen kanalın ortasından destek alıyor. Şu anda 73'ü deniyor. Peki bizim şu anda nerede karşılaşacağımız direnç yeri var arkadaşlar? Botların çektiği bölge 77 bölgesi. Yani şu bölgeler. Peki bu mum buraya geldiği zaman şurası düşen kanalın direnci olarak yine çalışacak bu bölgeler. Peki ana direncimiz nerede? Gizli olarak nerede çekmişler botlar? 94 bölgesine çekmişler. Teknik olarak ben ne gösteriyorum? 93 bölgesini gösteriyor. Botların da çektiği yer bu bölge. Yani satışın, yani bir long pozisyon aldınız veya vadeli işlemlere girdiniz diyelim. Kar almak istiyorsun, ani pump'ta nereye kadar yükselir derseniz olağanüstü bir hareket olmadığı sürece 93 bölgesinden güzel bir satış yer düzeltmesini yapar. Fakat onlar için daha birçok yol var. Daha önünde şuradaki 80 bölgesinin 82 bölgesinde dirençler var. Tabii ki Shiba'nın şöyle de bir özelliği var. Bir pump'ını başlattığı zaman %30 bir yükselme potansiyeli var. Örnek veriyorum, buradan yükseldi, kaç yükselir? %27. Bir günde bunu yapabilecek bir potansiyel var. Onu da bilginiz olsun. Shiba'ya da vadeli kovalanır mı bilmiyorum ama bence ağır coinler olarak baz alıyorum. Yani insanı bıktırır, usandırır. Pes etmenizi beklerler. Ani pump'ı yakalarsanız değerlendirmek daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Shiba için yorumlarım ve düşüncelerim şimdilik böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.